Ekranlarını açanlara tekrar merhaba diyelim efendim. Gündemin önemli konularını aktardık. Haber içeriklerimizi sizlerle paylaştık ve konuğumuzla devam ediyoruz. İngilizce öğretmeni İpek Ünverdi bizimle birlikte stüdyoda. Kendisiyle bugün çok önemli konulara değineceğiz. Bebeklerimize, çocuklarımıza yabancı dil öğretmek ne kadar doğru? İki dilli eğitim öğrenme aşamasında Türkçeyi, yani kendi dilini konuşması daha mı zor olacak, daha mı kolay olacak? Etkileri neler olacak? Tabii bir de İngilizce öğretmenimizin kendi atölyesindeki çalışmaları neler? Bununla ilgili sorularımız olacak ve erken yaşta İngilizce eğitimi ne kadar önemli? Bu konu hakkında da sorularımız olacak kendisine. Öncelikle hemen hoş geldiniz diyeceğim. Hoş geldiniz İpek Hanım.
Merhaba, hoş bulduk Tuğba Hanım, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Hemen kısaca öncelikle e, ekran başından izleyen izleyicilerimize kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ederim bu kadar önemli bir konuya değin, değindiğiniz ve bize yer verdiğiniz için. Ee, ben İpek Ünverdi. Ee, Anadolu Üniversitesi iki bin yedi mezunuyum. İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Ee, on beş sene çeşitli okullarda görev aldıktan sonra e, kendi atölyemi açmaya karar verdim. Çünkü okullarda ne kadar iyi eğitim versek de çocuklara aslında sürekli bir müfredata bağlı kaldığımızı e, ve küçük çocuklara çok değinemediğimizi fark ettim. E, oğlum Uzay doğduktan sonra aslında bebeklikten başlaması gerektiği üzerine eğitimler aldım ve bu anlamda kendimi geliştirdim. E, ve şu an e, bebeklikten başlayarak, yirmi bir aydan başlayarak küçücük çocuklarımıza aslında İngilizce ile e, bir araya getiriyoruz ve İngilizcenin ne kadar önemli olduğunu ve oynayarak, eğlenerek, oyunlarla çocuklara ne kadar kolay İngilizce öğretilebileceğini e, belirten bir İngilizce merkezimiz var Mersin'de.
Evet.
E, böyle. <laughs>
Bu merkez e, tabii bilindik bir merkez mi?
Evet, English Mom.
Aa, çok güzel.
E, bilindik bir merkez.
Hı hı.
E, öğretmenlerimizle beraber ben hemen hemen bütün derslerine giriyorum. Sürekli çocuklarla beraber oluyorum. yirmi bir aydan itibaren çocuklarımızı alıyoruz. E, iki üç yaş grubu ebeveyn katılımlı olmakla beraber üç yaş, dört yaş, beş, altı yaş, yedi yaş hatta sekiz yaşa kadar çocuklarımızı etkinliklerle, oyunlarla, yani sadece hani oyun oynadım, zıpladım, hopladım, gittim değil, çocuğun motor becerilerini de geliştirebileceği, e, çocuğun sosyal, duygusal becerilerini de geliştirebileceği etkinliklere yer vererek çocuklarımızı aslında bir Montessori atölyesine götürüyorlar. Ama bu atölyenin İngilizce olduğunu düşünün.
Hı hı.
Yani yapılan bütün etkinliklerin dili tamamen İngilizce. Merkeze geldikleri andan itibaren çocuklar Türkçe hiçbir kelime duymuyorlar.
Bütün etkinlik boyunca harika.
Ee, bütün etkinlikler, evet, sadece İngilizce konuşuluyor.
Mükemmel.
Evet.
Evet. Normalde
Yani mesela jimnastik yaptırıyoruz İngilizce.
Yoga yaptırıyoruz, yoga öğretmenimiz geliyor ama yanında sürekli bir İngilizce öğretmenimiz var. Yoga öğretmenimiz sadece göstererek hareketleri, İngilizce öğretmenimiz e, onun talimatlarını vererek sadece İngilizce konuşuluyor. Sanat atölyeleri yapılıyor, sadece İngilizce yapılıyor.
Sadece İngilizce konuşarak e, aslında atölyede ve genel anlamıyla e, hedeften şaşmadan bir eğitim süreci var.
Evet. Evet.
Biz bunu her yerde göremiyoruz. Mesela bazı eğitim kurumları iki dilli eğitim diyor ya da tamamen yüzde yüz İngilizce diyor ama e, o eğitim kurumlarının içerisinde Türkçe çok fazla kullanılıyor.
Evet.
Belirli saatlerde İngilizce eğitimi oluyor. Bu da çok faydalı olmuyor ve bu yüzden çocuklar İngilizceyi tam olarak öğrenemiyor.
Tuğba Hanım şöyle, aslında bu bir reklam politikasına döndü çok fazla.
Hı hı. Evet.
Eğer ki iki dilli eğitim diyorsanız, eğer ki yüzde yüz İngilizce, yani yüzde yüz çok ciddi bir percent, yüzde yüz İngilizce kelimesini kullanıyorsanız, okulumuzdaki anaokulu öğretmenleri dahil sadece İngilizce konuşmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Yani giren e, yoga öğretmeni de, işte jimnastik öğretmeni de ya da sanat öğretmeni de sadece İngilizce konuşmak zorunda. Ha şöyle olsa yüzde elli İngilizce kullanıyoruz biz, o çok farklı bir boyut.
Hı hı.
Ama yüzde yüz İngilizce kelimesi içinin doldurulması gereken bir kelime. Bizim kurumumuzda sadece İngilizce konuşuluyor. Yani geldikleri andan itibaren çocuklar karşılaması dahil, goodbye'ı dahil, see you'su dahil sadece İngilizceyi duyuyorlar. Bizim kurumumuzun en önemli özelliği bu. Ee, öğretmenlerimiz de bu konuda çok duyarlılar. Mesela jimnastik öğretmenimiz geliyor. Öncesinde biz bir toplantı yapıyoruz. Bu hafta neler öğretilecek öğretmenim diyoruz. Onunla beraber hangi öğretmen derse eşlik edecekse, çünkü mutlaka iki öğretmen oluyoruz derste.
Hı hı.
Hangi öğretmen onunla eşlik edecekse e, o öğretmeni anlatıyor arkadaşlar, diyor burada bu parkuru kullanacağız. Siz bunun bu talimatları üzerinde durabilirsiniz. Ama jimnastik öğretmenimiz konuşmuyor mesela.
Hı hı.
Ders boyunca sadece İngilizce öğretmenimiz çocuklara talimat veriyor.
Çok güzel.
Ve maksimum sekiz çocuk alıyoruz biz. Çünkü e, dil gerçekten üzerine çok değinilmesi gereken bir şey. Çok özel ilgilenilmesi gereken bir şey.
Hı hı.
Bence küçük yaş grubunda hepsi öyle. Sadece Türkçe, İngilizce için değil. E, kalabalık sınıflarda çocuk kendini özel hissedemiyor. Ya da her çocuğa o bir saat boyunca ya da iki saat boyunca her çocuğa eşit miktarda dokunamıyoruz. O yüzden iki öğretmen, sekiz çocuk.
Hı hı.
Bizim politikamız o. Yani her öğretmene maksimum dört çocuk düşüyor.
Evet, e, en küçük grup kaçtı?
yirmi bir ay.
yirmi bir ay.
Ebeveynle beraber alıyoruz.
Aha, çok tatlı.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Ebeveynle geliyorlar onlar. Yani aslında şey, anneden beklentimiz hadi gel çocuğunla kaliteli vakit geçir değil. Bunu özellikle söylüyorum.
Hı hı.
O kaliteli vakit geçirmeyi daha evde ya da farklı sosyal ortamlarda yapabilirsiniz.
Evet.
Bize geldiğinizde bizden, bizim sizden beklentimiz çocuğun güvende hissetmesini sağlamak. Çünkü etkinliklerimiz bizim bir saat sürüyor.
Hı hı.
Ve çocuk geldiğinde ya annem beni bıraktı gitti kaygısı yaşarsa eğer zaten öğrenme gerçekleşmeyecek.
Doğru.
O yüzden iki üç yaşa ben özellikle değiniyorum.
Hı hı.
Evet, anne alanda e, ama anne sürekli gelsin çocukla boyasın, çocukla bir şey kessin ya da işte çocukla bir şeyler yapsın değil. Çocuğum güvende mi, kendini iyi hissediyor mu, bize motive olmuş mu? Anneciğim diyorum siz köşede oturabilirsiniz. Ama anne de mi dans etmek istiyor? Hadi hep beraber dans edelim o zaman. Onlar da bizimle beraber şarkı söylüyorlar, eğleniyorlar.
Çok güzel.
Çok keyifli.
Etkinlik kapsamlı ve keyifli.
Evet, çok keyifli.
Evet, çok güzel. Ee, peki e, atölyede En erken yaş grubunun e, bu detayı e, ana dilini öğrenme sürecinde bir zorluk yaratıyor mu? Yani böyle bir bakış açısı var mı ya da dışarıdan? Ya çocuğun kendi ana dilini öğrenemez ki diye.
Var. Evet var. Öyle bir bakış açısı var. Hatta e, psikologlar arasında bile böyle bir ayrım var. Mesela Mersin'de görüştüğümüz, beraber çalıştığımız çok kıymetli psikologlar vardır.
Wow.
E, bütün psikologlarımız çok kıymetli bu arada. Şey derler mesela, evet hocam, Atanur hocam, direkt ismini verebilirim, doçent Atanur hocamız.
Evet.
E, hocam çok kıymetlidir. İki dilli çocuk yetiştirmek gerçekten çocuğun zaten kanıtlanmış bir şey. Yani sosyal anlamda da, problem çözme anlamında da çocuğun birçok becerisini e, daha da yükseltebileceği bir şey. Çünkü farklı bir dil daha biliyor çocuk. Yani sosyal anlamda bunun artısını da düşünsenize.
Tabii.
Ama bazı psikologlar da der ki ya da dil konuşma terapistleri de der ki hayır, önce ana dilini tam öğrensin, ondan sonra, yani bununla alakalı zaten bir ayrım var. Ama e, kanıtlanmış olan çalışmalara baktığımız zaman çocuklar sıfır beş yaş aralığında gerçekten çok ciddi anlamda istediğiniz kadar dil verebilirsiniz onlara. Yani beş dil verin, beş dil öğrenirler. Çünkü o kapasiteye sahipler.
Hem dil hem gelişim açısından, eğitim öğretim açısından değil mi?
Kesinlikle öyle. Bir de şöyle bir şey var Tuğba Hanım. Mesela erken yaşta dili öğreniyorum ben. Dil farklılıklarını o yaşta edinebiliyorum. Yani e, atıyorum iki aylık bir bebek, kanıtlanmış bir bilgi bu mesela. İki aylık bir bebek ana diliyle farklı bir dilin konuşulduğunu fark edebiliyor.
Hı hı.
Çünkü anne karnında oluşuyor zaten dil farklılığını kavraması zaten çok küçük anne karnındayken başlıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Dolayısıyla e, çocuk bebek e, kıvamında düşünün, işte üç aylık, beş aylık, on aylık bir bebeği düşünün. Farklı bir dil konuşulduğunda hemen dikkatini oraya verebiliyor.
Hı hı.
Çünkü ana dili artık duymuş, oturtmuş. Ha, gecikme olur mu? Olabilir. Mesela üç dilli çocuklarım var benim.
Hı hı.
Ee, Rusça biliyor, İngilizceyi bizimle beraber ya da anne evde konuşuyor ve Türkçe biliyor. Babamız Türk mesela. Ee, yaşıtlarına baktığınız zaman daha geç konuşabilir. Bu çok normal. Çünkü yaşıtları bir dile maruz kalırken o çocuk iki dile ya da üç dile ya da dört dile maruz kalıyor.
Hı hı.
Gecikmeler yaşanabilir ama ana dili öğrenmeyecek mi? Hayır, öyle bir şey yok. Bizim yirmi bir ayda alma sebebimiz, e, ben bebek grubu olarak açmadım atölyemi. Yani ben bir bebek merkezi değilim.
Hı hı.
O yüzden çocuğumun önce yürümesi e, gerekiyor. Ve anneyle beraber katılmasını istememdeki sebep de bu. Mersin'de çok kıymetli bebek merkezleri, bebek atölyeleri var. Ama mesela ben altı aylık bir bebeği almam için benim bebekle ilgili çok ekstradan tecrübe sahibi olmam lazım.
Evet.
O ben değilim. E, ben daha toddler dediğimiz çocuk gruplarıyla çalışıyorum.
Hı hı.
Ama yirmi bir ayı neden bekliyorum? Mesela normalde ben yirmi dört ay olarak açtım atölyeyi.
Hı hı.
Sonra baktım ki yirmi bir aya gelmiş ama dil gelişimi gerçekten çok iyi çocuklar var. Yani yirmi bir ayda çok güzel cümleler kuran, kendini çok iyi ifade eden ve İngilizceye çok ciddi böyle bir e, uyarıları alan, yatkınlığı olan çocuklar var.
Evet. Yatkınlığı olan. Hı hı.
O çocuklarla çalışıyorum yirmi bir ayda.
Hı hı.
Fakat şununla da çalışamıyorum. Mesela çocuk otuz aylık ama Türkçe'de hala şeyimiz yok, kelimemiz yok. Ben aileye diyorum ki merkezimiz değil yeriniz. Önce bir dil konuşma terapistine gidelim, önce bir psikoloğa gidelim. Bunun altında yatan bir sebep var mı onu öğrenelim. Çünkü otuz aydır ana dilime maruz kalıyorum ve ben hala üç kelimem var. Orada bir problem var.
Hı hı. Hı hı.
Önce ona bir değiniyoruz.
Bu noktada evet genel anlamda e, şunu da aktarayım ben. Bazı çocuklarda sorun yok. Bazı ebeveynlerde sorun var.
Evet.
E, ve bunu görmek istemedikleri için, bunu kabullenmek istemedikleri için çocukta var olan sorunu da görmezden gelip reddediyorlar.
Görmezden geliyorlar. Yani şöyle düşünün, e, biz bunu söylüyoruz mesela, merkezimize geliyorlar, çok kıymetli, buna önem vermeleri zaten çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
Ama diyorum ki bakın çocuk otuz aylık olmuş.
Hı hı.
Bence önce bir psikolog görsün ya da bir dil, dil konuşma terapisti görsün. Çünkü çocuğum otuz aylık olduğu halde hiçbir kelimem yoksa, özellikle alıcı dilin üzerinde çok duruyorum ben. Yani bizim input dediğimiz söyleneni anlıyor mu çocuk?
Evet. Hı hı.
E, uyarılara maruz kalmış ama mesela sizinle göz kontağı kurarak temas edip e, şeysiz, sözsüz language dediğimiz iletişimi var mı?
Hı hı. İletişimi. Hı hı.
Yani böyle olduğunda çocuğun eğer sözsüz iletişimi de yoksa orada bir problem var. Bence önce bunu görmeliyiz.
Kesinlikle.
İngilizce evet o noktadan sonra kıymetli ama eğer ki bir sağlık anlamında sıkıntımız varsa, çocukta sözsüz iletişim yoksa, göz teması yoksa, e, özellikle yirmi dört ay çok kıymetli bizim için. E, ve işte çocuk geliyor hiç kelimemiz yoksa öncesinde bir psikologumuz bir görsün ki bence her iki yaşa gelen e, çocuğu bence bir psikolog görmeli. üç yaşta görmeli, dört yaşta görmeli. Çünkü e, birçok eğitimcinin de ya da doktorun da göremeyeceği birçok şeyi psikologlarımız çok güzel terapilerde görebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Orada bizi yönlendirmelerine ihtiyaç duyuyoruz. Gerçekten otizm teşhisiyle çok karşılaştığım çocuğum oldu böyle gönderip.
Çok doğru.
Hocam hiç konuşmuyor, İngilizce merkeze getirdik.
Hı hı.
Diyorum ki hayır, hani öncelik bu değil. Önce benim çocuğum otuz aylık oldu, yirmi beş aylık oldu, yirmi sekiz aylık oldu.
Hı hı.
Neden hala konuşmuyor?
Evet.
Benimle neden göz teması kurmuyor? Anneciğim bardağı ver dediğimde neden suratıma sadece bakıp bardağı vermiyor?
Hı hı.
Çok fazla mı ekrana maruz kalıyor benim çocuğum? Ya da işte e, çocuğumda uyaran eksikliği mi var? Otizm başlangıcı mı var? Yani bunlar çok kıymetli doktorlarımızın, psikologlarımızın tanısını koyması gereken e, durumlar. Ama bize geldiklerinde biz nacizane yönlendiriyoruz. Çünkü hani psikologlarımız bir görsünler. Ondan sonra biz yine buradayız. İngilizce anlamında yine destekleriz. Ama önceliğimiz çocuk ana dilinde hiçbir şey mi konuşmuyor? Ona bir bakmalıyız.
Kesinlikle. Peki iki dilli eğitimde ebeveynlerin beklentisi ne oluyor ya da sizin genel anlamda eğitim çerçevenizde, atölyeniz içerisindeki müfredatınız, yani kendinize ait olan müfredatınızın sonucunda neler oluyor çocuklardaki gelişim ve değişim?
Hı hı. Evet. Şöyle beklenti noktasında e, kayıt aldığımız zaman mesela işte anneyle konuşuyoruz.
Hı hı.
Diyor ki hocam diyor bizim kurlarımız üç aylık.
Hı hı.
Hocam diyor üç ayın sonunda hangi seviyede konuşur? Ben de diyorum ki beklentiniz ne? Çünkü evet, ailenin beklentisi bu noktada çok önemli.
A seviyesi.
Çocuk yirmi bir aylık Tuğba Hanım. Yani yirmi bir aylık çocuktan benim çocuğum B bir konuşuyor, benim çocuğum işte C seviyesine geldi, A bir seviyesine geldi. Bu böyle bir şey değil. Bizim yaptığımız sistem de böyle bir şey değil. Ben hep söylüyorum, ben bir okul müfredatına bağlı kalarak ilerleyen bir kurum değilim.
Hı hı.
Bizim bir yıllık bir çizelgemiz var, müfredatımız var ve onu da ben yazıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yaş gruplarına göre çocukların etkinliklerini düzenliyoruz. üç aylık üç aylık olarak kurlar şeklinde bize geliyorlar.
Hı hı.
Ama şimdi e, çocuklarda da bireysel farklılık diye bir gerçek var. Dil becerisi çok çok daha önde olup diğer becerisi bir tık duran ya da diğer becerileri çok önde olup dil becerisi o sırada duraklamış olan çocuğum olabilir. O yüzden anneye diyorum ki bakın çocuğunuzu bir Montessori atölyesine getirdiğini düşünün.
Hı hı.
Yani bir eğlenmeye gidiyor benim çocuğum. Etkinlik yapacak, sosyalleşecek, motor becerileri gelişecek, duysal becerileri gelişecek. Böyle bir ortamın sadece İngilizce olduğunu düşünün.
Hı hı.
Yani ben çocuğumu oraya götürdüm, işte X İngilizce kursuna götürdüm diye düşünüyorsanız bana gelmeyin. Çünkü çocuğa da bağlı, ne kadar alacağına da bağlı, onun bireysel farklılığına da bağlı.
Hı hı.
Bir atölyede çok güzel almıştır ama diğer atölyede sıkılmıştır. Dansı çok seviyordur ama boyamayı sevmiyordur. Biz çeşitlendirerek aslında her çocuğa değinmeye çalışıyoruz. Mesela gerçekten böyle yalap şalap her yerini boyayıp çıkan çocuklar da var, biz dahil. Asla boyaya dokunmak istemeyen çocuklar da var. Onun üzerinde duruyoruz. Acaba duysal hassasiyetimiz mi var? Acaba ilerleyen dönemde bir ergoterapiste yönlendirmemiz gerekecek mi? Bunun da üstünde duruyoruz. Ama öncelikle onun bir zamana yayılması lazım. Dolayısıyla sonuç, e, bize bir yıl geldi şu seviyede oldu. Öyle bir şey yok.
Hı.
Tamamen çocuğun nasıl alacağıyla alakalı. Bir yılın sonunda yüzde doksan çocuğum benim iki yaş olmasına rağmen mesela ikide başladık, üç yaşında bayağı konuşuyor çocuk. Annesi falan şey diyor ya hocam biz evde konuşmuyoruz. Bu çocuk İngilizce konuşuyor, biz anlamıyoruz.
Ya da şarkılar söylüyor mu?
Hani evet tabii tabii.
İngilizce şarkılar.
Ya şöyle düşünün, bu insanlara mucize gibi gelebilir ama bu mucize değil.
<laughs>
O çocuklar o yeteneğe zaten sahip. Biz sadece onları doğru yönlendiriyoruz. Mesela etkinlik merkezine ne yapıyoruz? Bizim temalarla ilerliyoruz biz. E, o hafta diyelim ki işte jungle temamız var, işte safari temamız var, öyle düşünün. Biz o gün atölyeyi tamamen safariye çeviriyoruz.
Hı hı.
Yani maymunlar, işte zürafalar falan her yerden bir e, etkinlik hazırlıyoruz. Çocuklara da o etkinliği güzelce uygulayabilecekleri bir masa hazırlıyoruz aslında. Masa etrafında çocuklar işte e, çamurlu oyunlar da oynuyorlar. O sırada sadece İngilizce konuşuluyor. Yani bugün geldi benim çocuğum renkleri öğrendi.
Hı hı.
Bizim merkezimizde öyle bir şey yok. Ya da anne diyor ki hocam benim çocuğum diyor sayıları tamamen biliyor. Bunun bana bir faydası yok. Ben çocuğa dediğim zaman how many pencils are there on the table dediğimde, kaç tane e, kalem var dediğimde çocuk bana cevap veremiyor.
Hı hı.
Ama birden ona kadar sayıyor benim çocuğum. Anlatabildim mi?
Evet, evet.
Mesela e, renkleri ezbere biliyor ama what color is it dediğimde, rengini sorduğum zaman bana cevap veremiyor.
Hı hı.
Çünkü çocukta o alıcı dil yok.
Evet.
Ezber var. Maalesef okullarda da sistem böyle ilerliyor.
Evet. Peki e, erken yaşta İngilizce neden bu kadar önemli, neden bu kadar kıymetli? Siz e, bir eğitim öğretim sürecinin içerisinde öğretmenlik yaparken e, oğlunuzun e, doğumuyla birlikte Uzay, Uzay'a da buradan merhaba.
Evet.
<laughs> Evet, e, Uzay'ın doğumu sonrasında böyle radikal bir kararla, e, evet ve e, Mersin'de de ilk merkez, ilk ve tek merkez olarak böyle bir sürece dahil oldunuz.
Evet, benim için çok radikal bir karardı gerçekten. Evet.
Neden bu kadar önemli erken yaşta İngilizce?
Şöyle, e, ben iki bin üçte üniversiteye başladım ve üniversite yıllarımızdaki hocalarıma da hepsine selam olsun. E, hocalarımız bile hep şey derlerdi o dönemde de, çocukluktan başlanmalı, erken yaşta başlanmalı. Acquisition dediğimiz edinim dersinde bizim için çok kıymetlidir. E, çocuk ne kadar o dili edinerek ilerlerse öğretme değil. Mesela ben sabaha kadar green, green, green diye bağırayım. Çocuğa eğer ki onun doğasını vermezsem, o green'i yaşatmazsam o çocuk onu öğrenemeyecek.
Hı hı.
Mesela ben çocuğa jump zıplamak dedim. O kalır öyle. Ama let's jump together deyip beraber zıpladığım zaman ha jump together demek ki beraber zıplıyoruz. Bak jump demek ki zıplamak diye çocuk onu kodlayabiliyor.
Evet.
Bunun da kritik dönemi var Tuğba Hanım. Erken yaşta İngilizce bu yüzden çok önemli. Mesela e, bir sokak röportajı yapın. yüzde doksanı diyecektir ki biz on beş yıl İngilizce eğitimi aldık.
Hı hı.
Okullarda ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum diyecektir. Ya da kendinizi ifade edebiliyor musunuz diye sorduğunuzda ifade edemiyorum diyecektir. Bunun sebebi şu, okullarda hep bir müfredata bağlılık var. Ben on beş sene okulda görev yaptım. E, zümre başkanlığı yaptım ve öğretmenlerle çalışmamızda da hep şey derdim, yani arkadaşlar lütfen çocuklara dilin doğasını verelim, yaşatalım, öyle öğretelim.
Hı hı.
E, çok kıymetli okullarda da çalıştım ama müfredatın dışına çıkılmadığı sürece gerçekten bu imkansız. Bu öğretmenler için de imkansız. E, eğitim fakültesinden ya da herhangi bir okul İngilizce öğretmenliği bölümünden ya da İngiliz edebiyatından mezun olup, bakın yıllarca İngilizce öğretmenliği eğitimi alıp İngilizceyi konuşamayan öğretmenler tanıyorum ben. Mülakata girdiğimizde hocam benim speaking'im çok iyi değil. Bu çok üzücü. Bu gerçekten bence kanayan bir yara Türkiye'de. Çünkü İngilizce çok önemli.
Kesinlikle. Hı hı.
İngilizcenin önemini burada saatlerce anlatabiliriz. Bunu hepimiz biliyoruz.
Ve çok, çok da yaygın bir eğitim öğretim programlaması içerisine dahil olmuş değil mi?
Evet, çocuklara çok ciddi bir e, dayatma var ama okuldaki çocuklara sorduğunuzda kelime bilgisi, gramer e, gibi çocukların İngilizceyi kullanmasına e, olanak sağlayan bir maalesef müfredat yok.
Hı hı, dayatma var. Hı hı.
Ya da olsa da bunu çok güzel işleyen öğretmenlerimiz var mesela devlet okullarında. Evet, müfredat o ama ben bunu böyle yapmalıyım, oyunlarla yapmalıyım. Etkinlikler getiriyorlar, kutu oyunları getiriyorlar falan, çok arkadaşım var böyle. Ama hepsi yapıyor mu? Hayır. Dolayısıyla bizim İngilizceyi öğretme yöntemimizde bir sıkıntı var. Yani gerek öğretmenlerle bunu daha çoğaltmalıyız, gerek müfredatlarla, gerekse mesela kolejlerde evet İngilizce kreşlerde, özel okul kreşlerinde çok küçük yaşlarda veriliyor ama devlet okullarında yok mesela böyle bir imkanımız.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla e, bebeklikten itibaren İngilizce bizim için çok kıymetli aslında. Ama yapamıyorsak da beş yaşına kadar çocuğumuzu mutlaka İngilizceyle ya da hangi yabancı dili istiyorsak, ben İngilizce öğretmeni olduğum için İngilizce, bu Fransızca da olabilirdi, bu Rusça da olabilirdi. Yabancı dille tanıştırma yaşımızın küçülmesi gerekiyor aslında.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum İpek Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Önemli bir konu ve çocuklar için de ebeveynler için de irdelenmesi gereken, üzerine düşülmesi gereken bir gündem konusuydu.
Evet.
Eğitim gündeminde çocukların özellikle yaş gruplarına inerek onlarla ilgili eğitim sürecini ele almak benim açımdan çok kıymetliydi.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden ben teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Yer verdiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Ee, hemen böyle ebeveynlere dönüp e, neler söylemek isterseniz birlikte programı kapatalım istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, ben de bir anneyim öncelikle, ben de bir ebeveynim. Bu yüzden e, çocuğun küçük yaşta İngilizce ile tanışması benim için çok kıymetli. Ben oğlumda da e, aynı sistemi uyguladım. Hocam hiç İngilizce bilmiyoruz, ne yapmalıyız? Ya da hiç İngilizce bilmiyoruz, çocuğumu asla öğretemem diye düşünmeyin. Evde yapacağınız küçük rutinlerle bile aslında siz de çocuğunuz için bir şey yapabilirsiniz. Bununla alakalı çok kıymetli yazarlarımızın kitapları var. İsim vermemde sakınca var mı?
Ee,
Yazar ismi, kendisinin bilgisi var.
tabii tabii verebiliriz.
Ha tamam.
Hı hı.
Cem Balçıkanlı var mesela. Çok kıymetli bir hocamızdır, profesör kendisi.
Hı hı.
E, dil profesörü. Onun mesela kitaplarını okuyup bu yönde ilerleyebilirsiniz. Çocuğumuza oturtacağımız küçük rutinlerle aslında biz de İngilizce ile tanıştırabiliriz. E, umarım bütün çocuklarımız mutlu yaşarlar, mutlu büyürler.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ve değerli izleyenler, gündemin önemli haberlerini aktardık. Konuğumuzla birlikte önemli gündemimizi de oluşturduk. Programı bugün sonlandırıyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın saatler on otuzu gösterdiğinde Dünya, Türkiye ve Mersin gündem haberleri ve bir de önemli konuklarımızla sizlerle olacağız. Hoşça kalın.
İçel T V, Mersin'in haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel T V, Mersin'in haber kanalı.